Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde e, kongreler ve genelgeler konusunda soru çözeceğiz. Sınava e, yönelik bir tekrar, bir soru çözme çalışması yapacağız. E, birinci sorumuz arkadaşlar. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihinde toplanan Erzurum Kongresi'nde Doğu Anadolu illerinden delegeler katılmış, Elazığ, Mardin, Diyarbakır delegeleri valiler tarafından alıkonularak gönderilmemiştir. Buna göre Erzurum Kongresi ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? A. Ulusal nitelik taşımıştır. B. İşgal girişiminden sonra ermiş, erdirmiştir. C. Osmanlı yönetimince engellenmeye çalışılmıştır. D. Padişah yönetimine karşı çıkmıştır. Diğer derslerde de hatırlayacağımız gibi arkadaşlar, Erzurum Valisi e, Ali Galip Bey, Elazığ Valisi Ali Galip Bey Sivas Kongresi'nde engelleme çalışmalarında bulunmuştu. Erzurum Kongresi'nde de yine benzer nitelikte e, engellemeler olmuştur arkadaşlar. Osmanlı yönetimince engellemeye çalışıldığını görüyoruz. Cevap C şıkkı arkadaşlar. Mustafa Kemal Paşa Samsun Hareketi'nden önce İstanbul'da bazı yetkililerle görüşmüş ve umutsuz olduklarını görmüştür. Bazı bakanların işgalle ilgili sorusuna cesaretli olunuz cevabını vermiştir. Bu sözler aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? A. İşgallerin yayılışının durduğunu. B. Mustafa Kemal'in kurtuluşu olan inancını. C. İst-, itilaf devletlerinin iyi ilişkiler kurduğunu. D. Padişah emirlerinin göz ardı edildiğini. Evet arkadaşlar, burada Mustafa Kemal'in kurtuluşa olan inancını görüyoruz. Cesaretli olunuz sözüyle. Ee, Mondros'tan sonra İstanbul'a geldiğinde de arkadaşlar, e, yaverine paşam bu gemileri görüyor musunuz dediğinde Mustafa Kemal'in cevabı İstanbul Boğazı'ndaki itilaf devletleri gemilerine geldikleri gibi giderler cümlesini kullanmıştır arkadaşlar. Amasya Genelgesi'nde alınan İstanbul hükümeti üzerine düşen sorumluluklarını yerine getirmemektedir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurul oluşturulmalıdır. Kararlarına bakılarak hangisi söylenemez? A. İstanbul hükümetine karşı tavır alındı. B. Milli Mücadele Programı'nın ortaya konulduğu. C. Halka ilk defa seçme ve seçilme hakkı verildi. D. Milli birlik ve beraberliğin oluşturulmasının hedeflendi. Arkadaşlar, hangisi söylenemez? Evet. C şıkkı arkadaşlar, halka ilk defa seçme seçilme hakkı Türklerde bin sekiz yüz yetmiş altı Kanunu Esası ile verilmiştir arkadaşlar. bin sekiz yüz yetmiş yedi meclis seçimlerinde de bu hakkı kullanmışlardır.
dört. Türk halkının milli mücadele döneminde protesto ve mitingler düzenlemesi, cemiyetler kurması, işgallere tepki vermesi aşağıdakilerden hangisinin göstergesi değildir? A. Saltanata bağlı kaldığının, B. Yurda işgale razı olmadığının, C. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı onaylamadığının, D. Bağımsızlığa önem verdiğinin. Evet arkadaşlar. Burada saltanata bağlı kalmakla ilgili arkadaşlar herhangi bir anlam ifade çıkmamaktadır. O yüzden cevabımız A şıkkı arkadaşlar. beş. Temsil Heyeti Başkanı Mustafa Kemal Paşa ile İstanbul Hükümeti Temsilcisi Salih Paşa arasında yapılan Amasya görüşmelerinde seçimlerin yapılması, Mebuslar Meclisi'nin açılması kararlaştırılmıştır. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin göstermektedir? İstanbul Hükümeti'nin Anadolu halkının işgal güçlerine karşı örgütlendiğini, B. İstanbul Hükümeti'nin işgal güçleriyle işbirliği halinde olduğunu, C. Temsil heyetiyle İstanbul Hükümeti bazı konularda birlikte hareket ettiğini, D. İtilaf Devletleri temsil heyetini resmen tanıdığını. Arkadaşlar Amasya görüşmelerinde e, İstanbul Hükümeti ile temsil heyeti bazı konularda anlaşmıştır. Burada ondan bahsetmektedir. O yüzden de cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Osmanlı yönetimi tarafından dokuzuncu Ordu Müfettiş göreviyle Samsun'a gönderilen Mustafa Kemal Paşa bölgeye vardıktan sonra hazırladığı raporda bölgede yaşayan karşı, karışıklıkların gerçek sorumlusu Türkler değil Rumlar olduğunu belirtmiştir. Bu bilgilerden dayanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? A. İtilaf devletlerinin konumu güçlenmiştir. B. İtilaf devletleri arasında anlaşmazlık yaşanmıştır. C. Padişah otoritesi güçlenmiştir. D. Türklerle ilgili iddiaların haksızlığı ortaya konmuştur. Arkadaşlar burada Türklerle ilgili iddiaların haksızlığının ortaya konduğu görülmektedir. E, tıpkı İzmir e, İzmir'de olan olaylarla ilgili Amista, Amiral Bristol raporu, Erzurum'a gelen General Harbort'un yazdığı rapor gibi burada da Türkler haklı çıkmıştır arkadaşlar. Yedinci soruda arkadaşlar, İtilaf Devletleri bin dokuz yüz on sekiz yılında Doğu Karadeniz'de yaşanan karışıklığı önlemek ve Türk halkının silahlarını toplamak amacıyla Osmanlı yönetimi tarafından bu bölgeye bir müfettiş gönderilmesini istemişlerdir. İtilaf devletlerinin bu istekleri aşağıdakilerden hangisine kanıt oluşturmaktadır? Halk direnişinden çekildikleri, Türk halkını sindirdiklerine, işgallerin başarısız olduğuna, azınlıklardan destek alamadıklarına. Arkadaşlar, İtilaf devletleri halk direnişinden çekindiği için bölgedeki halkın elindeki silahları toplamaya çalışmışlardır. O yüzden cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı sırasında alınan milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Kapitülasyonlar kaldırılacaktır. Askeri birlikler dağıtılmayacaktır. Kararlardan hangisi milli mücadelenin halka dayalı olacağının kanıtıdır? Arkadaşlar birinci maddede milletin bağımsızlığını millet kurtaracaktır diyor. Yani halk bu mücadeleyi yapacaktır diyor. O yüzden arkadaşlar birinci maddeyi yalnız bir A şıkkını alıyoruz arkadaşlar. Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'nde tarih bir milletin varlığını inkar edemez, vatanımız milletimiz aleyhinde verilen hükümler iflas etmeye mahkumdur demiştir. Bu sözü aşağıdakilerden hangisine duyulan güveni göstermektedir? A. Padişahlık makamını desteklediğine, B. Azınlıkların devletin bağlı kalacaklarına, C. Almanya'nın askeri yardımına, D. Milli mücadelenin başarıya ulaşacağına. Arkadaşlar burada Atatürk milli mücadelenin başarıya ulaşacağına inancını görüyoruz. Güvenini görüyoruz. O yüzden cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlardan bazıları şunlardır. Azınlıklar milli bütünlüğü zedeleyici ayrıcalık verilmez. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Manda ve himaye kabul edilemez. Kongrede yukarıda verilen maddeler göz önüne alındığında aşağıdakilerden hangisine diğerlerinden daha fazla önem verdiği anlaşılmaktadır? A. Bağımsızlığın koruma. C, B. Yeni bir devlet kurma. C. Milli egemenliği gerçekleştirme. D. Çağdaşlaşma. Arkadaşlar bütün bu maddeler hangisiyle ilgili? Tabii ki A şıkkı. Bağımsızlığı korumayla alakalı maddeler. O yüzden cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Milli mücadele adına Doğu Anadolu'da yapılan mücadeleler Avrupa basını tarafından devlete karşı bir ayaklanma ve bir Ermeni katliamı olarak yorumluyorlardı. Bu yorumlar aşağıdakilerden hangisinin kanıtıdır? A. Milli mücadelenin desteğinin arttığı, B. Avrupa halkının yanlış bilgilendirildiğinin, C. Kuvayi Milliye'nin başarılı olamadığının, D. İtilaf güçlerinin anlaşmazlık yaşadığının. Arkadaşlar özellikle Avrupa basını kendi halklarını yanlış yönlendiriyordu. Ve Avrupa halkı yanlış bilgilendiriliyordu. Burada cevabımız B. Mustafa Kemal bunu önlemek için, bu yanlış e, bilgi akışını engellemek için bir Anadolu Ajansı'nı kurmuştur. iki.
Amerikalı General, General Harbord Erzurum'a gelmiştir. Bu bölgede kimin nüfus fazla, kimin nüfusun az olduğu ile ilgili çalışmalar yapmıştır. Hatta bir anekdot anlatılır. Ee, Erzurum'un valilerinden, önemli üst düzey yetkililerinden biri mezarlıklara götürür. Burası der Ermeni mezarlığı, burası Müslüman mezarlığı. Buradan bile nüfusun Müslümanların fazla olduğu anlaşılır. Çünkü Müslüman mezarlığı çok genişti, Ermeni mezarlığı daha küçük bir alandı. O yüzden cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nde bazı üyeler siyasi bir parti kurulmasının teklifinde bulunmuş ancak bu teklif kabul görmemiştir. Bu teklifin kabul görmemesinin aşağıdakilerden hangisinin etkisinden söz edilebilir? A. Ekonomik şartların zorunluluğu. B. Osmanlı yönetim şeklinin. C. Düzenli ordunun bulunmamasının. D. Siyasi çekişmelerden uzak kalınmak istemesinin. Arkadaşlar, Mustafa Kemal Balkan Savaşları'nda siyasi çekişmelerin ülkeye nasıl zarar verdiğini, bin dokuz yüz on üçte Babıali baskınıyla siyasi çekişmelerin nereye vardığını gördüğü için parti kurma teklifini geri çevirmiştir. Cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Sivas Kongresi'nin ardından İstanbul hükümetince Anadolu'ya atanan valiler ve komutanlar Temsil Kurulu tarafından kabul edilmeyerek geri gönderilmiş. Temsil Kurulu bu tutum aşağıdakilerden hangisine yöneliktir? A. İstanbul hükümetine bağlı olmaya, olmadığını göstermeye. B. İtilaf devletlerinin askeri gücünü azaltmaya. D. Düzenli ordu birliklerinin kurulmasına. D şıkkı İtilaf devletleri görüşmeler yapmaya. Arkadaşlar, İstanbul hükümetine bağlı olmadığını göstermek için atanan valileri geri göndermiştir. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nde manda ve himaye reddedilmesine rağmen Sivas Kongresi'nde tekrar gündeme gelmiştir. Bu durumun ortaya çıkmasında bazı delegelerin yurdun bütünlüğünü ancak bir devletin mandası altına girmekçe sağlanabileceğini düşünmeleri, bazı delegelerin milli mücadelenin başarı kazanacağına inanmaması, Temsilciler Kurulu'nun oluşturması hangisi etkili olmuştur arkadaşlar? bir ve iki arkadaşlar. O yüzden cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Bu dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür.